Bu ülkede kaynak çok. Siz üretirseniz bu ülkede kaynak çok. Denizlili vatandaşlarım üretiyor. Fabrika kuruyor, üretiyor. İş yeri açıyor, üretiyor. Ve Denizli kardeşim diyor ki Denizli Türkiye'de üreten bir şehir olduğu takdirde hizmetten yeterince istifade edememiştir. O sebeple de benim size sözüm olsun. Biz iktidara geldiğimizde Türkiye'de sayıları birkaç tane olan nitelikli şehir statüsünden birisi de Denizli olacaktır. Çünkü Denizli insanı çalışkandır, Denizli insanı merttir. Denizli her türlü teşviki ve devletin desteğini hak ediyor. Sevgili vatandaşlarım, yanı başımızda Kızılay'ın kan birimi var. Sizden ricam, kan stokları tükenen Kızılay'a destek olalım. Ancak buradan da Kızılay'ın başındaki şahsa sesleniyorum ve diyorum ki onurun varsa istifa et. Bravo! Battaniye satan bir Kızılay Başkanı istemiyoruz. Bu ülkede yüzlerce onlarca yıllık geçmişi olan kurumlarımız böylesine kifayetsiz şahıslar yüzünden tartışmalı hale geldi. Onurun varsa istifa et Kızılay Başkanı. İstifa etmezsen 15 Mayıs sabahı biz savcılarımızı, devlet denetleme kurumlarımızı harekete geçireceğiz. Sen ve senin gibi liyakatsizliklerle ilgili bütün hukuki yolları devreye sokacağız. Evet, Kızılay'ın başkanını görevden alma yetkim yok ama soruşturma açma yetkim var. Bu yetkimi kullanacağım. Sen onurun varsa 15 Mayıs'ı bekleme. Türk milletinin gönlündeki Kızılay yeniden tartışmasız Türk milletinin gönlünde olsun. Kızılay'ın kan stoklarının bitmesi ne demek? Ne demek? Hangi devirde Kızılay'ın kan stokları minimum düzeye indi? Hangi devirde Kızılay gibi kurumlarımız battaniye satar oldu?
Savaş döneminde bile bitmedi.
Savaş döneminde bile bitmedi, doğru diyorsunuz. Bu neyi gösteriyor sevgili vatandaşlarım? Bu ülkeyi yöneten zihniyeti gösteriyor. Bu ülkedeki kifayetsizliği, bu ülkedeki liyakatsizliği gösteriyor. Biz geldiğimizde liyakat gelecek. Biz geldiğimizde kalite gelecek.
Böylesine coşkulu bir kalabalığı gördükçe önümde prompter falan da yok. Yazı biter gibi bir endişem de yok. Sabaha kadar konuşabilirim. Hele hele ekonomiye girmedim. Ekonomide bir diplomalı ekonomist olarak diyeceklerim var. Teknolojide gençlere müjdem var. Teknolojide yatırım hedeflerimiz var. Türkiye'yi bir teknoloji üssü haline getirme planlarımız var. Tarımda betonu topraklardan, verimli topraklardan söküp atma ve verimli toprakları yeniden tarıma açma niyetimiz var. Toprak bütünleştirmeyle büyük tarımsal üretim alanları açma niyetimiz var. Biz bir numaralı kararname olarak Suriyeli, Afganlı başta olmak üzere tüm yabancıları göndereceğiz dedik. 2 numaralı kararname olarak Afet Bakanlığı kuracağız dedik. 3 numaralı kararnamemizle de adaleti sağlayacağız dedik. Bu ülkede adalet olmadan hiçbir şey olmaz. Adında adalet olan parti, Adalet ve Kalkınma Partisi 20 senede bu ülkede adaleti bitirdi.
Eğitim başkanım, eğitim. Sinan Bey, bir şey soracağım.
Geleceğim, geleceğim,
Ben 6500 gün fazla çalıştım EYT'de. Nerede adalet? 1000 lira fazla alıyorum ben.
geleceğim,
11.500 günden emekli oldum.
geleceğim. EYT ile ilgili de ciddi sıkıntılar var. 9000 iş günü ile ilgili ciddi sıkıntılar var. 1999'un bir günüyle ilgili de ciddi sıkıntılar var. Biz memleketimizdeki meselelerin farkındayız. Bir takım çevreler gününü gün ederken Türk milletinin kahir ekseriyeti açlık sınırının altında yaşıyor. Asgari ücret 8500 lira, açlık sınırı 9500 liradır. Bu kardeşinizin 1 Mayıs'ta sözü olsun. Ülkemizi açlık sınırından en azından fakirlik sınırına, oradan da refah sınırına inşallah ulaştıracağız. Eğitim, eğitim gençler. Eğitim, eğitim en önemli başlığımız. Çünkü Mustafa Kemal Atatürk Türk gençlerine, Türk milletine ne demişti? Türk milleti zekidir, çalışkandır demişti. Yeter ki devlet önünde engel olmasın. Biz devleti engel olmaktan çıkarıp milletin önünü açar noktaya getireceğiz ve eğitimde de çığır açan, geleceğimize gençleri taşıyacak politikalar uygulayacağız. Sevgili vatandaşlarım, biraz da esnafımızla buluşalım. Müsaadeniz olursa fotoğraf çekilerek esnafımıza doğru yürüyelim.
Geliyor Sinan Oğan.